Şimdi sizleri Çankırı'da meyvesinden sebzesine, balığından marketine aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir işletmeye götürüyoruz. Geçmişten günümüze uzanan alışveriş kültüründe manavları unutmamak gerekir. Geniş ürün çeşitleriyle manavlar her zaman tercih sebebidir.
Ürün çeşidi olarak Ocak aylarında, mesela Ocak ayındayız, kirazımız mevcut, papaz eriğimiz mevcut.
Güzel.
Şu an karpuz, kavun satışımız var. Ne diyeyim, yelpaze olarak, ürün yelpazesi olarak mesela kış aylarında portakal, mandalina, narenciye, yani aklınıza ne gelirse.
Manav konusunda ne gelirse.
Manav konusunda yani yaz kış hiç önemli değil. Bütün ürünleri tedarik edebiliyoruz. Sipariş üzerine getirtebiliyoruz.
Çok güzel.
Balık reyonumuz var.
Evet, bunun dışında içeriye girdiklerinde farklı bir ambiyans daha var.
Evet. Yani burada tabii burada müşteri kapıdan girdiği zaman balığını alıyor. Yanında yeşillik, tere, roka, maydanozunu alıyor. Oradan çoluğuna, çocuğuna işte mandalinasını, portakalını alıyor. İçeri giriyor, kolasını, şalgam suyunu alıyor.
Evet.
Kasaya çıkıyor, kasadan çıkıp gidiyor. Yani buraya girdiği zaman boş yollamıyoruz kişileri.
Evet, çok güzel. Yani manavımız oldukça zengin. Bir de arka planda olur ya evlerinde pişirecekleri yağları eksiktir mesela.
Gayet. Tabii. Tabii gibi.
Bunlar bile market şeklinde.
Tabii var. Hepsi var. Yani küçük bir mini marketimiz var. Ama çeşit olarak çok. Yani ne isterseniz market anlamında da her şeyi bulabiliyoruz.
Sağlıklı ürünler almak istediğiniz, çeşitlere kolayca ulaşabileceğiniz, dört mevsim her şeyi bulabileceğiniz alışveriş mekanlarıdır manavlar.
Bu.
Buradaki şey nasıl? İnsanların hemen aklında olan, beliren budur çünkü. Hijyen noktası.
Hijyen. Zaten siz de kendiniz de gördünüz. Kameraman arkadaşlarım da gördüler. Gayet titiziz bu konuda. Yani eczane nasıl bir temizlikte, titizlikte biz de o şekilde çalışıyoruz. Ve müşterilerimiz bunun çok iyi farkında.
Hı hı.
Manav biraz şey işidir. Hani derler ki biraz pis iş. Hani böyle dağınıklık falan ama bizde asla.
Yok, evet, her şeyi biz gördük şahsen de.
Ve biz de şıkır şıkır gördünüz. Ekranlarda da belli oluyor zaten. Yani başarılıyız. Çankırı'da hemen hemen en büyük manav olarak biz varız.
Çok.
Kalite olarak çok iyiyiz. Ürün tedarikte sıkıntı yok. Bütün çeşitler bizde mevcut. Örnekleme yapayım.
Bayan eşiyle geliyor. Avokado istiyor mesela. O gün kalmamıştır. Avokado kalmadı efendim. Yarın gelecek diyoruz. Kadın kocasına diyor ki ya başka yere bakmamıza gerek yok.
Buradan alalım.
Burada yoksa başka bir yerde yoktur diyor.
Ya yani çok güzel.
Emin olun bunu defalarca duyduk.
Hem bir kalite var.
Bu bizi tabii bu bizim için bir gurur duyucu bir mesele. Yani
Evet.
hakkıyla yapıyoruz. Öyle düşünüyoruz yani iş.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Tebrik ederim. Peki Ahmet Bey, sizlere de şu tedarik aşamasını sorayım.
Rica ederim.
Bu manavdaki özellikle ürünleri ne kadar zamanda bir getiriyoruz ve özellikle kalite konusunda neye dikkat ediyoruz?
Bizim bu işimizin önceliği kalitemiz, tazelik.
Hı hı.
Buradaki süreç günlüktür bizde.
Hı hı.
Her gün sevkiyat araçlarımız gelir. Tazeliğimizi korumamız ve bu başarıyı zaten elde etmemiz için bunlar gerekli bizim için.
Evet, kesinlikle.
Evet, birinci önceliğimiz temizlik, tazelik ve çeşitlilik. Bunların üçü de bizde bulunur.
Çok güzel. Peki lokasyon olarak neredeyiz? İzleyicilerimiz sizi nasıl bulabilir?
Evet, Çankırı'mız küçük bir ilimizdir.
Hı hı.
Buranın tam merkezi konumundayız. Kucaklama taşı mevkindeyiz.
Çok güzel. Sosyal hesaplarımız var mı? Buradan da sipariş alabiliyor muyuz?
Evet, tabii ki il içerisinde kendi bulunduğumuzda her türlü hesap mevcut.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim her ikinize de
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun. İleriye dönük son bir hedef alacağım Ahmet Bey sizlerden.
İleriye dönük hedefimiz, biz öncelikle Çankırı'mıza bu manavcılık sektörünü bir öncülük olduk.
Hı hı.
Bizden sonraki arkadaşlar bizi takip etmeye başladılar. Yani bu sektör biliyorsunuz çok eski bir sektör ve sönmeye başlamıştı.
Evet.
Biz tekrardan yenilik kazandırdık ve herkesin bir ekmek kapısı doğdu. Ve şu an rakiplerimiz veya dış olabilecek işler büyümeye başladı bu sektör.
Çok güzel.
Bununla dışında aslında bizim bu işi yaptığımızda öncelik hani milli sermaye. Milli sermaye nasıl? Biz ülkemizin ürettiği %95'lik ürünü kendimiz satıyoruz. Yani dışarıdan ithal bir ürün değil. Örneğin bugün bir beyaz eşya gibi, cep telefonu gibi değil.
Çok doğru.
Sadece öz sermaye ile biz bu işi seviyoruz.
Doğru.
Bu yüzden dolayı çok mutluyuz. Ülkemiz üretiyor, biz satıyoruz. Para gene bizim bölgemizde kalıyor. Bunun için gururluyuz.